Diyorum çünkü ben ben de bir Canaslı, bir Hacılar Köylü olarak aranıza katılmaktan çok büyük mutluluk duydum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, İstanbul'da bu güzel beraberliğinizi ifade eden, sizi buraya toplayan Hacılar Derneği'nin yönetim kurulu başkanına ve yöneticilerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü sizlerin birlikteliğiniz, beraberliğiniz, kültürünüz ve geleneğiniz bu derneğin sayesinde İstanbul'da bu zorlukların içerisinde sağlanıyor. Değerli hemşehrilerim, benim annem Canaslı. Duygu, duygulandım çünkü. Çünkü şöyle, ben de bir Hacılar Köyü'nde Canas'ta yirmi yaşına kadar her zaman sizlerle, sizin büyüklerinizle birlikte oldum. Onun için ebediyete intikal eden tüm Hacılar Köyü'nü Canaslıların Allah'tan rahmet diliyorum. Başta değerli annem olmak üzere. Ee, iyi ki gelmişim. Sizler de burada bu mutluluğu yaşadığım için tekrar derneğimizin yönetim kurulu başkanı başta olmak üzere tüm yöneticilerine, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler diliyorum.
Biz de Halil Çakır Beyefendi'ye kendileri bu güzel günümüze renk kattığı için biz teşekkür ediyoruz. Kendim, şahsım, yönetimim, derneğim ve başkan adına. Sağ ol Halil abi.